Sarhoş.
Günaydın.
Eren illa bunu yapacaksın.
Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Ya, Yağmur abi ya.
Yağmur neredesin?
Paramparça. Yağmur.
Serkan kırıyorsun beni.
Anlayamadım Meltem.
Kırıyorsun beni. Beni, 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 ne, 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 beni, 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 beni.
Karşımda kim var şu anda benim ekip olarak biliyor musun? İsimlerini biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Mesela bak seslerini bir çıkarsınlar.
Günaydın.
Bu şahıs Meltem.
Günaydın.
Bu şahıs Eren.
Günaydın.
Bu şahıs Gizem.
Ne egosu burada, bir tek benim egom geçer.
Merhaba.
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 Serkan ben.
Melis ben de.
Teşekkür ederim. Memnun oldum.
Ben de.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Merhaba.
Merhaba.
Meltem ben.
Serkan ben.
Ay.
Daha fazla konuşamayacağım, eridim.
Eren senle de deneyelim mi?